Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleşeyim. Türkiye'nin güzel bölümü olan bir Zakalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir Zakalay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada dönemi olunca öğretileri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zakalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.